Hep aynı kitabı okurum ben. Boynu bükük öldüler. Ayık mısın? Herkesin özlediği, düşlerini kurduğu bir şehir vardır. Ben Adana'yı severim. İşte orada Adana'da sevdiğim insanlar yaşar. Ben bu Bizans'a geldiğimden beri sırtımı duvara vererek duruyorum. Niye?
Vurmasınlar diye mi?
Oğlum, ben doğduğumda evde ekmek yokmuş lan. Feleğin şaplağını yedim lan ben. Bozarmı sandın acıları? Devam.